Geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün 5000 kupa olacağım. Ama saat 12.30 12.30 olduğu için bakın tam 12.30. Yani sessiz konuşuyorum. Son 8, son 6 kupam kaldı. Ben bu maçı yenerek bitireceğim. Evet, şöyle bir şekilde hızlı hızlı adamları alıyoruz. Sen de öldün. Tamam, çok iyi gidiyoruz. İlk turu biz aldık galiba. Evet, ilk turu biz aldık. Çok iyi. Hızlıca bitirelim. Yaklaşık 2,5 saatte Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Kupa kasıyorum. 2,5 saatte yani ben bir 250 mi desem 300 mü desem falan kastım. Yok lan, 300 olmamıştır da 270 belki 280 olmuştur derken maç bitti be. Maç bitti ve 5000 kupa oldum. Mega kutuyu hemen açacağım arkadaşlar, herkesin gözü önünde. Şu anda ben kutuyu açıyorum. Yani 5000 kupa oldum abi, açmazsam ayıp olur. <gasps> 7 yazdı. İnşallah karakter çıkar. Abi çıkmadı karakter. Çıktı mı? <gasps> Abi çok iyi. Çok iyi. Jackie çok iyi oldu benim için. Jackie gerçekten iyi oldu benim için. Ve gümüş mermi gerçekten benim için iyi oldu. Gümüş mermili Jackie benim için gerçekten iyi oldu bayağı. Tamam. Şunu da bir 600 yapacağız. Rosa'ya 6 seviye veya bunu. Ama ben Rosa yapmayı düşünüyorum. Hadi bakalım ya. Videoyu burada bitirelim o zaman. Yatacağım zaten. Boğazım ağrıyor bugün. Hadi bay bay.